Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz çarpanlar ve katlar. L G S müfredatının ilk konusu oluyor ve aynı zamanda sekizinci sınıfın da ilk konusu. Şimdi çarpanlar katlara biz başlamadan önce şunu öğrenmemiz gerekiyor. Asal sayılar. Başlığımızı atıyoruz asal sayılar diye. Şimdi asal sayı dediğimiz olay nedir? Önce ona karar vermemiz lazım. Asal sayının tanımı şu kitaplarda yazan. Yalnızca bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar diyoruz biz. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken kısım şu. Yalnızca bir ve kendisine dediğim için dolayısıyla benim asal sayım birden büyük olmak zorunda. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü bir olduğu zaman bir kendine de nasıl bölünebilir? E cümlemde bir ve kendisi diyorum ben. Dolayısıyla benim bir dışında bir sayı olması lazım ve altını çiziyorum, doğal sayı olmak zorunda. Çünkü doğal sayı olmadığı zaman eksi beşi de almam lazım mesela. Ama eksi beş normal beşe de bölündüğü için dolayısıyla ben şunu diyorum. Yalnızca bir ve kendisine tam bölünebilen sayılara asal sayılar diyoruz biz. Şimdi asal sayılara geçtikten sonra şunu yapmamız lazım. Bölme bölünebilme kuralları. Hızlı bir şekilde onları işleyelim. iki ile bölünebilme. Bu inanılmaz kolay. Sayının son rakamı çift olmak zorunda. E, ikiden sonra üç geliyor. üç ile bölünebilme. Bu da biz diyoruz ki sayının rakamları toplamı üçe bölünmek zorunda. E, üçten sonra dört geliyor. dört ile bölünebilme. Başlığımızı atıyoruz. E, dört ikinin abisi olduğu için e, biz ikide son rakamı dedik. dörtte de şunu diyoruz. Son iki basamağı. Artık iki rakam demiyoruz. Son iki basamağı dörde tam bölünmek zorunda. E, dörtten sonra beş geliyor. beşi alıyoruz.
E beş ile bölünebilme. beşin katlarını ritmik bir şekilde saydığımızda beş, on, on beş, yirmi diye devam ediyor. E buradaki ayrıntı da şu. Son rakamı sıfır veya beş olmak zorunda. E şimdi geliyorum altıya. E altıyı da ben iki çarpı üçten oluşturduğum için o zaman altıya da şunu diyorum. Hem ikiye hem üçe tam bölünmek zorunda. E şimdi hem ikiye hem üçe bölünüyorsa o zaman bir yıldızlı madde. Ben buna çift olmak zorunda diyebilirim. E şimdi yedi müfredatımızda yok. sekiz ile bölünebilmeye geliyorum. E sekizde iki ve dördün daha büyüğü olduğu için e ikide son rakamı dedik. dörtte son iki basamağı dedik. sekizde son üç basamağı. Arkadaşlar burada üç basamağı ayrı ayrı düşünmüyoruz. üç basamaktaki sayıyı düşünüyorum. Son üç basamağı sekize tam bölünmek zorunda. Geliyorum şimdi dokuz ile bölünebilmeye. E dokuz da üçün abisi olduğu için rakamları toplamı dokuza tam bölünmek zorunda. E şimdi bu ne demek? Yani ben rakamlarını toplayacağım. dokuza tam bölünecek. O zaman şöyle bir çıkarım yapabiliriz biz. Sözel olarak söyleyelim onu. dokuza bölünen, dokuza tam bölünen her şey üçe bölünür. Ama üçe bölünen her şey dokuza bölünmeyebilir. Şimdi geliyorum ona. E bu çok kolay. Son rakamı sıfır olmak zorunda. Bunları genişletebiliriz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse yüze tam bölünebilmesi için son iki rakamının sıfır olması lazım. Şimdi biz bunları öğrendiğimize göre bir sayının asal olup olmadığını buradaki kurallara göre bulabiliriz. Peki bitti mi? Bitmedi. E şimdi bir de bizim asal çarpanlarını ayırma olayımız var. Ama çarpan dediğimiz olay nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Biz çarpana şunu diyoruz arkadaşlar.
Bir doğal sayı iki doğal sayının, hatta burayı iki deyip kısıtlamayalım. En az iki doğal sayının çarpımına eşit olacak şekilde yazıldığında elde edilen sayılara o doğal sayının, bakın yine söylüyorum, doğal sayılar üzerinden gidiyoruz. O doğal sayının çarpanları denir. Altını çiziyorum. Buradaki şartım şu. En az iki tane doğal sayının çarpımı şeklinde yazabileceğiz. Biz bunlara o doğal sayının çarpanları diyoruz. Peki yan başlığımızı atıyoruz. Asal çarpanlarını ayırma. E bu da kendi arasında iki türlüye ayırıyor asal çarpanlarını ayırma. Ben sayfamı şöyle ikiye bölmek istiyorum. Birincisine çarpan ağacı diyorum. İkincisine asal çarpan algoritması. Evet. Çarpan ağacında şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben buraya örnekle devam etmek istiyorum. doksanla başlayacağım. ikiye bölündüğü müddetçe ikiye ayıracağım. kırk beş olacak. kırk beşi de tekrar kendi arasında. Ben en küçük asalla devam etmek istiyorum. kırk beş ikiye bölünmediği için üç ile devam ediyorum. üçe on beş. üçe beş. O zaman doksan eşittir diyorum. iki üzeri bir çarpı iki tane üç olduğu için üç üzeri iki. Bir tane beş olduğu için beş üzeri bir. Arkadaşlar buna ben çarpan ağacı diyorum. Şöyle asallarımı da yuvarlak içine alayım. E şimdi çarpan algoritmasında ise doksanı yine ayırayım. Burada farkını görün. doksanın yanına bir tane düz çizgi çekiyoruz ve en küçük asalla başlıyorum. ikiye böldüm kırk beş. üçe böleceğim on beş. on beş üçe bölündüğü için devam ediyorum beş. beşe bölündüm bir. E bu sefer yine doksan eşittir iki üzeri bir, üç üzeri iki, beş üzeri bir. Çarpan ağacı ile asal çarpan algoritmasındaki arasındaki farkı şunu diyebiliriz. En son bire ulaşmak zorundayız biz çarpan algoritmasında.
Ama çarpan ağacında şunu yapmamız gerekiyor. En küçük iki tane asala ya da en son sayıyı elde edip asal olarak bırakmamız gerekiyor. Çünkü biz çarpan algoritması dediğimizde yandan gittiğimiz için biz bunları yaparken şöyle yaparız. bir çarpı beş, beş. beş kere üç on beş. on beş kere üç kırk beş. kırk beş kere iki doksan. Ama çarpan ağacında kırmızıyla çizdiğim yer kendi arasında tekrar çarpıldığı için sonuç elde ederim. Yani burada şunu diyeceğim. Sonuçta bir elde ediyorsam çarpan algoritmasını ayırmışım. Sonuçta iki tane asal elde ediyorsam ben bunu çarpan ağacı yapmışım. E peki tamam, iyi hoş. Elimde iki ya da daha fazla sayı var. Ama şu an için L G S müfredatında iki sayılı geliyor. E hocam bir de bunların ortak bölenleri olacak. Bunları nasıl bulacağız falan diyeceğiz. Biz bunları ikiye ayırıyoruz yine sayfayı. Ben bir tarafa EBOB demek istiyorum. E B O B'umuzun tanımı da şu. En büyük ortak bölen. E diğer tarafta da ekokumuz var. Ona da en küçük ortak kat demek istiyoruz. Bu isimleri zaten birçoğunuz ezberleyeceksiniz ama EBOB ve EKOK'un farkını bulmamız gerekiyor. Şimdi buna ben çok basit bir örnek vermek istiyorum. yirmi ve on sekiz sayılar olsun. Normalde biz bunları bulurken şöyle yapıyoruz. yirmiyi iki türlü yapabiliriz. bir çarpı yirmi çarpanlarıyla yazıyorum. iki çarpı on, dört çarpı beş. on sekizde yazıyorum. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı. E şimdi bunları bir de kendi arasında eşitlemek gerekirse ortak çarpanları bir var, iki var. iki tane bölenim var ama en büyüğüm iki olduğu için ben bunların E B O B'una iki derim. E biraz daha örneği değişelim. Zorlaştıralım. E B O B dediğimiz kavram bu arada şu arkadaşlar. Ee, en çok bölen. Yani mesela bir olur, iki olur, beş, yedi, dokuz diye ortak bölenler gidiyor. Ben buna dokuza mesela şunu diyeceğim. dokuz benim E B O B'um diyeceğim. Buna da bir tane daha örnek verelim. yirmi dört ve altmış. Şimdi bunların ortak bölenlerini bulalım. Ben bunu da gökkuşağı yöntemi dediğimiz bir yöntemle yazmak istiyorum. bire yirmi dört. Yani şöyle arkadaşlar. ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı. Bakın.
Evet. Şimdi geliyorum altmışa. bire altmış, ikiye otuz. Şöyle aralara virgül koyayım, karıştırmayın. üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on deyip bırakıyoruz. Bakın. bir, şöyle tersten göstermek istiyorum. üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on. E şimdi ortak bölenleri yazarsam burada ne olacak? bir, iki, üç, dört, altı, on iki. E, en büyüğüm olduğu için benim E B O B'um on iki. Kurallarımıza biraz sonra devam edeceğiz. Şimdi ekoka gelelim. Ekok dediğimiz kavram da en küçük ortak kat. Aynı örneklerden geleyim mesela ben. Şimdi yirmi ve on sekiz. Bunların katlarını yazıyorum. kırk. Normalde biz size şöyle öğretiyoruz. altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz diye devam ediyorum. E, on sekize geliyorum. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan, yüz sekiz, yüz yirmi altı, yüz kırk dört, yüz altmış iki, yüz seksen, yüz doksan sekiz diye devam ediyorum. E, ortak katlarım benim yüz seksen olduğuma göre yüz seksen ve bunun katları, yani üç yüz altmış, beş yüz kırk, yedi yüz yirmi diye devam edeceğim. Ama en küçük katımı sorduğu için yüz seksen benim ekokum olacak. Şimdi bunların kısa yollarını falan birazdan göstereceğim sizlere. Onun yerine şunu yapabiliriz. Önce ben ekokta şunu da söyleyeyim. Ekokta özel şart isteyebilir bizden. Özel şart isteyebilir de şu mesela diyebilir ki minimum kırk. Yani kırktan büyük, yüzden büyük diyebilir. Şimdi bir de bizim bunun bir kısa yolumuz var. E B O B ve ekok'u tek işlemde bulma. Mesela bu arada ondan önce şunu belirtelim. Eğer ki bir bütünümüz var. Parçaya gidiyoruz. Yani bütünümüzü parçalıyoruz. Mesela bir tarlamız var. Tarlamızı eşlere, karelere bölüyoruz. Tarlamızı farklı bir şeylere bölüyoruz. O zaman biz ne yapıyoruz? E B O B kullanıyoruz. Çünkü adı üzerinde en büyük ortak bölen diyorum. Yani E B O B diyorum. E, bir de benim şöyle bir durumum var. Parçalarım var. Yani küçük küçük puzzle'larım var. Onları birleştirerek büyük bir şekil elde etmem gerekiyor. O zaman da ben Ekok kullanıyorum. Peki hocam biz bunları çocuk gibi altıncı sınıfmış gibi böyle mi düşüneceğiz diyeceksiniz. Hayır, öyle yapmıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi sayılarım altmış ve seksen olsun. E şimdi altmış ve seksenin ekokunu ve EBOB'unu aynı anda bulalım. Çizgimizi çekiyoruz asal çarpan algoritmasına. E iki ile başlamamız gerekiyor en küçük asalla. otuza kırk. ikiye bölüyorum. Bölündüğü müddetçe devam ediyorum. on beşe yirmi. ikiye bölüyorum on, on beş. ikiye bölüyorum beş, on beş. E şimdi ikisi de ikiye bölünmüyor. üçe bölünen olduğu için üç ile devam ediyorum. beş, beş. beşe bölündüm bir. Şimdi EBOB bulurken şunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Size bir tavsiye bu arada. Eliniz alıştıktan sonra tabi. Ortak bölenlerin şuralarına birer tane yıldız koyuyoruz. Bakın. Ben birer tane yıldız koydum. E şimdi iki bölmedi, iki bölmedi, üç bölmedi, beş böldü. Ortak bölenleri çarpıyorum. EBOB'um yirmi. E şimdi geliyorum bir de buna ekok bulalım. Ekokta ise tamamını çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş diyorum. E hepsini çarptığımda birçoğunuz belki şu an yapmıştır. iki yüz kırk olacak. Dolayısıyla EBOB'u ve ekok'u tek seferde yapabilirim. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiye. Eğer ki bir soruda EBOB ve ekok soruyor. Sayıların sonlarında ikişer tane sıfır varsa, yani şurada bir sıfır, burada bir sıfır, ona da bölerek devam edebiliyorsunuz. Yani kolaylık olsun diye söylüyorum. Şurada da onu göstereyim. altmış ve sekseni yan yana yazıp bölüyorum. E sonunda birer tane sıfır olduğu için ona bölüyorum. altıya sekiz oldu. ikiye böldüm. üçe dört oldu. Şuraya yıldızladım tabi, yıldızladım. iki oldu, üç oldu. ikiye böldüm bir. Bunun birazdan daha kolayını göstereceğim. Bakın böyle de daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen devam etmek istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bir de benim burada aralarında asal sayı kavramım var. Onu özellikle burada söylemek istedim ki daha kolay bir şekilde yapalım. Arkadaşlar aralarında asal sayılarda şu: birden başka ortak böleni olmayan sayılar. Bakın burada asal falan demedim. Birden başka ortak bölen olmayacak. Yani beşe on gibi. Burada ne olacak? beş ve on. Ortak böleni beş olduğu için aralarında asal değil. Ama yirmi beş ile otuz iki mesela. yirmi beşin bölenleri otuz ikiyi bölmüyor ki. Şimdi mesela bir tane yirmi beş ile otuz iki diyelim.
Şimdi ben yirmi beşin bölenlerini alta yazmak istiyorum. yirmi beş, beş ve bir olur. Başka bir şey bölmez. Ama otuz ikinin bölenleri on altı, sekiz, dört, iki, bir. E bununla bunun ortak bölen olmadığı için ben bu arkadaşlara aralarında asal demek istiyorum. Şimdi burada da bir tane kuralım var. O da şu. Aralarında asal sayıların daima ama daima geçerlidir bu arkadaşlar. E B O B'u birdir. Ekoku da çarpımlarıdır. Hiç uğraşmayız biz. Yani adam yirmi beş otuz iki derse E B O B'una biri, ekokuna yapıştırıp geleceğim hemen. Şimdi hazır yeri gelmişken ben şunu söylemek istiyorum. Şurada belli başlı kurallarım var. Onları yazmak istiyorum. Birbirinin katı olan sayılarda. Mesela ben dedim ki birbirinin katı olan sayılardan kastım da şu. sekize on altı. E B O B ve ekok diye şöyle şuraya not edeyim. E B O B küçük olan, ekok büyük olan arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Mesela sekiz on altı dedim. O zaman E B O B sekiz olur. Ekok on altı olur. Bir kuralım daha var. Bu hepsinde geçerli. İki sayının sayılar A B olsun. E B O B'ları ile ekoklarının çarpımı sayıların kendi çarpımlarına eşittir. Diğer kuralım da bu. Sayıların E B O B ve ekoklarının çarpımı sayılarının kendilerinin çarpımına eşittir arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Şimdi aralarında asalları da tekrar edelim hızlı bir şekilde. Aralarında asalların E B O B'u bir, ekoku çarpımlarıdır. Ve birbirinin katı olan sayılarda ne dedik? Ekok büyük olan, E B O B küçük olan. Bir de bir kuralım daha vardı. E B O B'la ekokun E B O B'la ekokun çarpımı daima sayıların çarpımına eşittir. Şimdi yeri geldiği için bir, bir iki tane soru çözelim. Soru şu. Ali bilyelerini üçerli ve beşli paketleyebiliyor.
Şimdi deminki bahsettiğim özel durumu söyleyeceğim. Ali'nin en az kırk altı tane bilyesi varsa ya da Ali'nin kırk altıdan fazla bilyesi varsa Ali'nin bilye sayısı en az kaçtır diyorum. E şimdi üçün ve beşin bakın. Ne yapıyorum? İki parçam var. Parçadan bütüne gidiyorum. E dolayısıyla ekok kullanacağım. üç ve beş aralarında asal çünkü ortak bölenleri yaz yok. O zaman ne yapıyorum? üç ile beşi çarpıyorum on beş. Ama şart diyor ki kırk altıdan fazla diyor. Yazıyorum o zaman. on beş, otuz, kırk beş, altmış. Ama kırk altıdan fazla dediği için benim bilye sayım en az altmış. Bir tane daha çözmek istiyorum. Bu sefer de Veli olsun. Veli kırk ve kırk sekiz kiloluk bulgurları eşit poşetlere koyacaktır. Eşit ağırlıktaki poşetlere koyacaktır diye düzeltelim. Veli kaç çeşit kaç çeşit ağırlıkta diyeyim poşetleme yapabilir. E burada bütünlerim var. Bütünlerimi parçalıyorum değil mi? Ne yapıyorum yani? Bütünden parçaya gidiyorum. Yani EBOB kullanıyorum. Hemen yazıyorum. kırk ile kırk sekizi ikiye bölüyorum. yirmi, yirmi dört. ikiye bölüyorum on, on iki. ikiye bölüyorum beşe altı. E şimdi beş ve altının daha ortak bölen olmadığı için, aralarında asal olduğu için benim EBOB'um sekiz. Şuraya yazıyorum yani EBOB eşittir sekiz. Ama burada en fazla kaç kiloluk poşetleyebilir demiyor ki. Kaç çeşit poşetleme yapabilir diyor. O zaman sekizi yazıyorum. sekizin bölenlerini bulmam gerekiyor. dört olabilir, iki olabilir ve bir kiloluk poşetleme yapabilir. Yani burada Veli dört çeşit paket yapabilir? Şıklarda C de vardır. Kesinlikle C de olur ama C'ye düşmüyoruz. C bizim en fazla paketleme ya da en fazla ağırlıkta kullanabileceğimiz kısım. Ama ben burada ne yapıyorum? sekiz ve sekizin bölenlerini buluyorum. sekizin bölenleri ne var? Kolay olduğu için hemen yazıyoruz. sekiz, dört, iki ve bir. Yani dört çeşit paketleme yapabiliriz. Şimdilik konumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konumuz üslü sayılar. Arada yine çarpanlar katlarla ilgili soru çözüm videomuz gelecek. Kendinize şimdilik iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.